Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm turnuvalar kazanmıştık. Biraz da yağmacı kesmiştik. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Biz en son turnuvadan çıkmıştık galiba buradan. Öyle hatırlıyorum ve buralara atlı birlik almaya gidiyorduk diye hatırlıyorum. Hiç bulaşmayacağım ya yağmacılara. Şuralara falan baksak. Aha. 4 tane yeter ya. Çok olmasın abi. Geri kalanında neyi alalım biliyor musunuz? Okçu lazım. Ha, okçuyu buradan yaptık. 4 eksik. Bir saniye, şu an 5 ondan var. 2 tane ondan alsak fazla olur. Böyle. Abi ne oluyor ya? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. 1, 2, 3, 4. Şu an eşit, tamam. Hatta gel yeri var mı? Başka? Var. Tamam. Şimdi oradan 2 tane piyade alacağız. 2 tane de normal atlı okçu alacağız. 2 piyade. Atlı okçular bunlardaydı herhalde. Ha, hızlı hızlı gidelim de. 2 tane. Tamamdır. Yemeğimiz yeter herhalde ya. Biraz yamyam keselim, yağmacı. Çapulcu keselim biraz. Ormanlıklara falan girelim abi. Vardır illa yani. Daha şu ana kadar yok. Da. Buluruz ya. Şuraya gidelim abi. Gece oldu. Bu kim lan? Oha. 515 kişi ordu toplamış.
Burada vardır. Burada vardır ya. Aha. Yağmacı.
You got a problem?
Pes et abi, hızlı.
Listen up!
Bu neydi lan? Neyse.
Warriors! Footmen, hear me!
Kalkanları da yok ki ya.
Mounts!
O zaman
Get moving! Hear me! Horse archers!
sizler öyle.
Forward!
Sizler böyle.
Warriors! Move!
Böyle.
Bows! Move out!
Böyle.
Infantry!
Şöyle sallasam tutar mı? Sallamasak tutar mı? <clears throat> Arkadaşlar oyun kolumu çıkarttım, haberiniz olsun. Şimdi
Footmen!
sen saldır.
Attack! Mounts! At the horse bowmen!
Sen saldır. Sen saldır.
Attack! Arrows!
Sen şurada dur.
Onward!
Abi yay kullanmak şeyimiz düşük ya. Kabiliyetimiz yayın. O yüzden çok zor. Ben arttırmak için biraz yay kullanacağım ama yine de. Baksanıza abi. Bitti mi? Bitti abi. Hemen hızlı hızlı ilerleyelim. Ver tutsakları abi. Şimdi bunları yükselt. Tamamdır. Al abi, ver bunları. Tamam. Buraya bir şeyler gelmiş yine. Neye basalım? Neye basalım? Okçuluğu fullledim abi. Bir de kurnazlık, zeka. Zeka verdim. <clears throat> Biraz yağmacı kesmemiz lazım. O yüzden şuralara gideceğim. Bayağı vardır burada. Belli yani. Her yer orman. Oha sığınak. Ne ki la bu? Boş ver abi, şimdi çok kalabalıktır ya. Ha, kalabalıktır falan. Şimdi esir falan düşeriz. Ya uğraşamam. Aha. Bunlar galiba ordu topluyor abi yani. Bu kadar büyük ordu kuramazlar bence tek başlarına.
Under my Orders!
Tamam, hepsi yakın zaten.
Everyone, charge!
Direkt saldırttım abi. De bayağı ot varmış ya burada. Şurada var. Bir tane atlılar var. Benim atım çok kötü abi ya. Koşamıyorum ki. Abi vurmasa var ya. Vurdum kafasının yanına bir tane. Hop. Tam kafadan. Tam vuruyordum var ya. Kazandık abi bunda. Bir tane yaralımız var. Şöyle hızlı hızlı. Tamam. Şimdi elimize gelen eşyaları satalım ya. Bir şehir. Müzeye girip satalım abi. Alırım. Alırım. Tabii yakalayabilirsem tamam.
On my command!
Ben önden gidip şey yapacağım.
Footmen! Move!
Zarar vereceğim.
Archers! Get moving! Footmen, hear me! Forward! Cavalry! Move out! Warriors! Horse! Get moving!
Şöyle şöyle çarpalım abi.
Footmen!
Şimdi.
Give 'em horses! Attack! Horsemen! Charge!
Tamamdır. Ama bunlar niye yerlerine geçmemiş lan? Biraz da böyle oynayalım. Oğlum dibinden gitti ya. Böyle de amma zormuş var ya. Oğlum bayağı zor lan.
Seize ship! Release! Stop shooting!
Hangi tuşla geçtim oğlum ben bunu? Ha, R'ymiş tamam. <clears throat> Kusura bakmayın. Bunu yükselt abi. Bir tane piyade şehit mi olmuş? Ha yok abi.
Tamamdır. Tamam ver abi. Şimdi gidelim bize ya. Ticaret. Şimdi benimkinden kötü olanlara veriyorum. Lan benimkinde iyi bir şey vardı. Verdik yanlışlıkla. Bu daha iyi herhalde. Çok çirkin olduk da neyse abi. Tamam bu daha iyi. Bu sefer de çok şişko olduk. Neyse abi onlar önemli değil. Şu yemekleri kilitliyorum. Tamam. Şöyle yapalım abi. Biraz yemek alalım. Ucuz. Abi en ucuz ekmek var burada. Ekmek diyorum, tahıl. Tamam ya bu kadar yemek yeter. Bir kılıç mılıç almamız lazım sanki. Burada da adam akıllı kılıç yok. Çok iyi abi. 3180 paramız oldu. Turnuva lazım. Bir Fiakon'a gidelim. Görev var. Ben bu arada şeyden ilerlemeyeceğim arkadaşlar. Alın siz getirin. Hikayeden ilerlemeyeceğim, haberiniz olsun. Çünkü hikaye sıkıyor bir süreden sonra. Sıkma değil de yani zor bayağı.
Yeah?
Yani adam akıllı savaşamıyoruz.
I'm taking command!
Durmadan bir görev geliyor. O yüzden.
Warriors! Move! Arrow!
Şimdi aynı planı yapalım abi.
Forward! Horsemen! Onward! Horse archers! Get moving!
Vuramıyorum bile. Biraz geç kaldık galiba savaşmakta. Ama alırız ya. Kolay zaten çapulcular. Lan kolumun altından geçti adam. Uf kafası koptu. Şöyle bir vurdum. Tamam. Bayağı bir damage verdik. Kaçıyor. Onu benim indirmem yok mu? Diyecektim öldü. Şaha nasıl çıkıyorduk ama acaba ya? Aha.
Şu değişik bir kamera yok mu ya böyle? Ya yanlışlıkla tava bastım. Kamera arıyordum abi tam. Arttır abi hemen seviyelerini. Hoppa tamam. Nereye gidiyorduk? Fiyakon. Oğlum yine ne ara öldüler ya? Bunu verme, şunu ver. Şöyle bir klan seviyemiz biraz artsın abi. Klan seviyesinin bir olmasına az kalmış. Biraz artsın. Paralı asker olarak işe gireriz belki. Ha, asker toplamayacaktık ya. Ne için geldik? Silah falan bakalım bir. Kılıç, mılıç. Sanki... Neyse bir kalsın. Oo bak bu kılıç çok iyiymiş var ya. Ben bunu alacağım. Alalım değil mi? Bence alalım. Şunu ver. Şunları da verelim. Belki aradaki farkı kapatırız. Börk zaten para etmiyor, onu satmayacağım. Üzüm kalsın. Tamam ya. Ucuza aldık yine. Birliğimde bunları satalım. Hazır gelmişken. Han'a git. Sakların fidesini al. Kent merkezinden çık. Buradan ne gelmiş? Okçuluk gelmiş. Bu ya. Zırhtan iyidir. Likaron'a gidelim abi. Hızlısından. Yolda şunlarla da uğraşalım.
I'm in command!
Zaten kısa sürüyor. Buraları hızlandırmam. O arazi var ya, tam atlı arazisi.
Soldier at them!
Benim atım çok yavaş ya. Bir de at lazım bize. Ama atı şeylerden bulacağım ben. Turnuvalarda veriyorlar diye hatırlıyorum. Oğlum çok vuruyorlar. Baksana. Yaklaşamıyorum ki adamlara. Bu arada arkadaşlar mod var. Mesela bak çok hasar aldım da bir yavaşlıyorum bak mesela. Vurmaya çalışıyorum, gördünüz mü? Bayağı yavaş var. O yüzden ben saldırmayacağım. Uzaktan ok atarım. Bitti abi. Hemen uf 4 tane tutsak iyi oldu. Bendekiler daha iyiymiş. Bendeki kalsın ya. Bendeki kalsın abi. Şunu kolumuza giyelim bari.
Likaron'a gidiyorduk. Neyse onları boş vereceğim ya. Onları kovalayamam bile. Video kaç dakika olmuş? 15. Daha iyi ya. Savaşları hızlandırabilirim bazılarını. Haberiniz olsun. Bu gidiş gelişleri de hızlandırabilirim. Aha turnuva var. Ne olur at versinler. Ne olur. Abi hiç lord olmayınca niye at versinler ki adamlar? Lord olması lazım turnuvada ya. Çok iyi, ne kadar kazandık? 1635. İyi abi, iyi iyi. Böyle 1600 civarı kazanıyoruz her turnuvadan. Namımızı da arttırıyoruz hem turnuva kazandıkça. O da iyi oluyor. Bunu giyelim ya. Uf, yakıştı var ya. Ne kadar para ediyor ki? 500 yok, giyelim abi. Değmez yani o kadar paraya. Burada güzel atlar var da paramız yok. Bir de ayrıca hani ben pek kendim paramla alma taraftarı değilim yani. Turnuvalardan falan alırsam daha kolay olur. Şimdi ahıra git. Ya ne ahırı abi ya. Hana git. Şunun fidesini al. Burada da yok turnuva. Jonik'e gidelim. Burada da bir şey gelmiş. Bunu atletizme verdim abi. Burada da yok turnuva. Oğlum hiçbir yerde yok. Canlarsa gidelim.
Çok yavaş iyileşiyoruz ya. Burada da yok. Rotaya gidelim abi. Aha var burada sonunda. Ne olur fazla lord olsun. Ya bir ne ya? Kılıç vereceklermiş abi. Ne olur atlı olayım bari, ne olur. Ya bir git. Hoppa. Hop. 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 Allah. Fena dayak yedik. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. İşte bu. Yine 1600 civarı falandır. Aynen 1605. Bu kılıcı da satalım abi, bizimkinden kötüyse tabii. Ticaret. Bizimkinden kötü. Sattım gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.